çalışkan gençlerin arasındayım. Buralarda neler oluyor? Hummalı bir dikiş çalışması var. Yanımda bir hanımefendi var. Selamlar.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İsminiz ne?
Nursel.
Nursel'cim, burada neler yapılıyor?
Burada e, Diyadin gençleriyle birlikte ünlü bir markaya ait iç çamaşırı dikiyoruz.
Hı hı.
Yetişkin de yapıyorduk. Şu an tamamen çocuk ürünlerine geçtik.
Peki burada kaç kişi çalışıyor?
doksan üç kişiyle yola başladık. E, binlerce iş başvurusu oldu.
Maşallah. Ya ne güzel.
Evet, bizim için çok iyi bir fırsat oldu.
Peki hanımlar var. Ee, hanımlar için zor olmadı mı?
Ekonomik e, açıdan çok iyi oldu.
Ekonomik özgürlüklerini kazanıyorlar.
Evet, evet.
Hem de sosyalleşiyorlar.
Tabii ki.
Burada güzel bir çalışma var aslında.
Hı.
Bu doksan üç kişiyi idare eden kişi kim? Siz misiniz?
Ben bant şefliği yapıyorum.
Hı hı.
Ee, bant şefi, <laughs> şu an gördüğümüz sistem bant oluyor.
Bant şefi ne demek kız? Bunların hepsi bant mı?
Evet, elemanlarımı organize ediyorum. Kalite kontrollerini yapıyorum.
Hı hı.
Ee, bobin, işte kumaşı olsun, onları e, temin ediyorum. O şekilde.
Bu işe alınan insanlara bu iş nasıl öğretildi?
Eğitmenimiz sağ olsun Anıl Bey, hepsiyle tek tek ilgilendi, öğretti.
Anıl Bey nerede?
Şu an burada.
Anne nerede?
<laughs> Anıl Bey.
Anıl Bey mi? Anıl Bey de gelsin. Nursel'cim sen nereden öğrendin?
Ben de burada öğrendim.
Tamam, o zaman biz Anıl Bey'e sor- soralım. Bilir kişi belli ki Anıl Bey. Buyurun Anıl Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, ben de ayağa kalkayım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz uzunsunuz ancak yetişiriz size. Gel tatlım sen yanıma.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Bu işletmenin ilk kurucusu siz misiniz?
Başından sonuna kadar koordinatörümüz İsmail Bey ve biz ilgilendik.
Hı hı.
Patronlarımız destek verdi sağ olsunlar.
Hı hı. O nerede?
Kendisi burada da.
İsmail Bey. Gel tabii. Gel gel gel. Gel. Merak ettim. Gel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmail abi nerelisin?
Düzce.
Düzce mi?
Evet.
Abi sen geldin burayı keşfettin.
Evet.
Genelde böyle hep yaptığın şey değil mi bu?
Genelde böyle yerlere geliyorum, bakıyorum. Hani buralarda yatırım olacaksa firmalara teklif sunuyorum. Diyorum burada yaparsanız yatırımı, buranın şöyle avantajları var diye geldik. Biz buraya geldiğimizde de Alper Bey, Sayın Kaymakamımız burada on, onunla görüştük.
Öncü oldu.
Tabii o onda biz bir heves gördük. Firmamızın sahiplerinden Yılmaz Bey de dedi buraya bir katkımız olsun.
Hı hı.
O şekilde gelmiş olduk.
İnsanlara iş olanağı sağladınız.
Yoksa evet aynen kat, sırf katkı sağlamak için ilk olarak zaten şeyimiz. Amaç oydu. Onun için geldik. Şu an bin beş yüz iki bin kişilik bir fabrika alanımız yapılacak nasip olursa.
Çok da iyi yapmışsın.
O fabrika alanı yapılabilirse altıncı yedinci aya kadar o projeyi hayata geçireceğiz.
Peki sen dikiş dikmeyi biliyor musun İsmail abi?
Ben hiçbir şey bilmem. Tekstilin tesisini bilmem.
Ee, ne, ne yapıyorsun sen?
İğne bilmem, iplik bilmem.
Sen gel burada iş kuralım diyorsun, fikir veriyorsun.
Tabii, tabii biz gel, ama ben daha önceden zaten iki bin on birden beri devamlı büyük firmalarda genel müdürlük yaptım.
Ha.
Yani şeyi iğne ipliği bilmem ama buradan kaç tane çıkması gerekiyor, bu model nerede dikilmesi hepsini biliyorum tabii. Makinede çalışmayı bilmiyorum ben.
Genel olarak prosedürü biliyorsun.
Tabii tabii hepsini biliyorum tabii hangisi olacak.
Peki Anıl abi nereden buldun? Anıl abi şu ellerini aç, nasibimizi kapatacaksın. Ellerini koyacak yer bulamadın.
A- Anıl Bey, Anıl Bey daha önce zaten böyle bir firmada çalışmış, daha da büyük bir yerde çalışmıştı.
Gel bir şöyle yanımıza abi, seni de görelim şöyle. Şöyle alalım.
Biz burada da boxer imalatı yapacağımız için Anıl Bey de bu boxer imalatını on üç yaşından beri yaptığı için firmanın sahiplerinden Yılmaz Bey ile Timur Bey Anıl Bey'i buluyorlar. Diyorlar böyle böyle buraya gelir misin? Çünkü bu bölgeye gelmeye gelmek de istemiyor insanlar. Tabii buraya şimdi mesela biz burası için daha önce üç dört kişiyle daha görüştük.
Niye gelmek istemiyor?
Fakat bölge olarak işte uzaklık olarak mesela ben şimdi gidiyorum geliyorum iki bin beş yüz üç bin kilometre yol yapıyorum.
Maşallah, evet.
Anıl Bey de gidince gelince iki bin beş yüz üç bin kilometre yol yapıyor. Onun için ne oluyor? Yani bizim en ufak bir şeyimiz olsa gidemiyoruz, gelemiyoruz.
Zor geliyor.
Tabii sıkıntı olmuş oluyor. E bir de doğal olarak biliyorsunuz bölgenin kendisinde bir sıkıntı var. Saat altıda yedide burada hiçbir yer açık değil.
Hı hı.
Hiçbir yer açık değil. Geceliğin canım sıkıldı gideyim bir yerlere gidemiyorsunuz. Eskiye göre çok iyi. Ama insanlar da işte onu yıkabilmek için biz geldik zaten.
Biz de onun için geldik İsmail abi.
Tabii.
Güzel yer ama ya, ben sevdim.
Tendürek Dağı'nın dibi.
Memleketimin her yerini seviyorum İsmail abi.
Evet, her yeri güzel zaten. Memlekette bir sıkıntı yok. Ama işte bunun aşılması için ekonomik olarak bir yerlere gelinmesi lazım ki bu işler aşılsın.
Hı hı.
Çünkü ekonomide belli yere gelindiği zaman insanlar bakıyor zaten, diyor ki birbirimizle niye sıkıntımız var? Zaten batıda olan her şey doğuda da var. Mesela şu an burada doğudaki imkan, bizim buradaki imkanımız bizim batıdaki fabrikamızdan biraz fazladır, eksik değildir. Hepsi buralı arkadaşlar, onu da söyleyeyim çalışanların. İkisi biz dışarıdan geldik. Biz daha rahat olduk. Abi kardeş gibi beraber hareket edebiliyoruz. Daha rahat aynı evde kalabiliyoruz.
İsmail abi peki marifetli mi?
Evet, marifetli.
Elinden ne iş geliyor?
Her iş gelir. Bulaşık, çamaşır.
Allah aşkına. Her eve bir anı lazım mı?
Cid- ütü, evet lazım lazım, samimi söylüyorum.
<laughs>
Çamaşır, bulaşık hepsini yapar, yemek yapar. Sarma yedim ben ama onu o sarmadı galiba. Evden getirdim demişti.
Tabii o zaman evden getirdim.
Şimdi evden getirdim demişti ama bilir.
O zaman bu programdan sonra ya, bu akşam ona bir sarma sardır abi.
Evet. Yok, ben ona börek yapsın diye söyledim. Çünkü hamur açıyorum demiş de.
Ha, sen bir şey görmedin ama.
Ben hamur açtığını görmedim de yemeğini yedik çok.
İlk buraya geldiğinizde Nursel, bu dikişlerin hepsini tek tek Anıl mı öğretti size?
Tabii hepsini o öğretti.
Bütün makineleri tek tek biliyor mu?
Büyük emeği var. Hepsini biliyor.
Sen nereden öğrendin abi?
Ben on üç yaşında başladım bu işe. Ablam sağ olsun.
Ablan mı? Abi ben de on dört yaşındayken bir fabrikada bir şeyler yapayım diye yaz tatilinde beni işe yollamışlardı. Overlock'tan anlarım az buçuk. Ama ondan sonrası tabii o dikiş falan zor. Burada kaç çeşit makine var mesela?
Tekstilin e, makine sınırı yoktur. Hani şu an bizde beş çeşit, altı çeşit makine var.
Şu an burada
Ben tekstilde ortacı olarak başladım.
ortacı mı temizlikçi?
Evet. Evet, ortacı olarak başladım.
Aa, beni direkt makineye attılar vallahi abi. Ben şanslıyım demek ki.
Torpil varmış.
E, ortacı, ortacı olarak başladım.
<laughs> Abi ben biraz şanslıyım ondan.
E, yaklaşık bir
Hmm.
He.
ortacı olarak başladım. Azmettim. O zamanki ücretlerimiz düşük olduğu için tabii makinede çalışanlar daha farklı ücretler alıyor.
Hı hı.
Azmettim dedim, bunu dedim öğrenen dedim anasının karnında mı öğrendi? Ben de dedim öğreneceğim. Öğrendim şükür. Bugünlere kadar geldik.
Oh ne güzel. Bir toz yuttun yani.
Tabii ki. Bir toz değil, çok toz yuttum.
Siz de bu işin her dalını bildiğiniz için şu anda yöneticisiniz.
E, tabii ki şükürler olsun.
Peki iyi bir hoca mı?
Çok iyi. Yani bazen sert olabiliyor ama <laughs> öğretmek için tabii.
Ha, nasıl yani?
Yani öğretmek için biraz üstünde duruyor ama başarıyor da bunu.
Hmm. Peki burada tabii ki o her işte e, usta çırak ilişkisi önemli.
Bunun olması lazım zaten. Tabii ki. Aynen öyle.
İş yetişiyor mu?
Şu an günlük sekiz bin, sekiz buçuk bin falan ürün çıkartıyoruz.
Hı hı.
Ee, yetişiyor. Hedefimiz daha büyük. Bant başına üç bin ürün istiyoruz.
Vay maşallah. E,
Yani günde on iki bin en az ürün çıkartmaya hedef koyduk.
yapabiliyor musunuz?
İnşallah. dört ay içinde sekiz bin çıkarttıysak onu da yapacağız inşallah.
Ay ne güzel.
Bizim burada özellikle hanımları işe almamızın sebebi e, bulunduğumuz bölgeden kaynaklı.
Hı hı.
Tekstil ortamı e, bayan ağırlıklı çalışmak gerekiyor.
Evet.
E, ama batı tarafında bu e, artık erkeklere yönelmeye başladı insanlar. Ama burada biz dedik ki bayanları biraz güçlendirelim burada. Makinede çalışmak bir bayan için daha rahat oluyor. Hem dedik onu kıralım, hem dedik burada biz biraz daha fazla verimli olalım. O yüzden tercihimiz bayandan yana oldu.
Yani bir kadının ekonomik özgürlüğü ne kadar güzel bir şey değil mi? Bu çok önemli.
Tabii ki, tabii ki.
E, erkeklerin hepsi köfte köfte parmaklı. Onlar nasıl çalışıyor?
Ya şimdi o biraz dediğim gibi marifet meselesi. Benim ellerim de mesela büyük.
Ha.
Ama ben e, bütün makinelerde çok rahat çalışıp verimli olabiliyorum.
Verimli, verimli olmamış olsa zaten buranın başına gelmez. Anıl Bey'in burada adeti çıkarttırması önemli. Kendi çalışması önemli değil. Ve ben de mesela hiç bilmiyorum ama adeti çıkarttırmak.
Anlayabiliyoruz hani kimin ne iş yapacağını. Burada tamamen insanları ben kendim hani hangi makineyi yapacağını kendim seçip oturtturuyorum. E, tabii.
Aa, hiç bilmeyen insanın gözüne bakıp yapıp yapamayacağını anlıyorsun ha.
Tabii ki fiziksel yapısına göre e, anlayıp e, şey yapabiliyoruz.
Fiziksel yapısı mesela benim tipim neye uygun? Hangi makineye uygun?
E, ben kendim şahsen söyleyeyim, ben sizi kontrolcü yaparım.
Kontrolcü mü?
Tabii.
Kalite, iyi kalite kontrol yaparım valla. Ben çok üşüyorum. Buralar çok soğuk. Beni en iyisi ütünün başına oturtmanız lazım sizin.
Ütüye hiç gerek yok. Zaten makinede o eforu sarf ederken insan ister istemez ısınıyor. Tabii ki.
Ya Allah Allah vallahi. Olsun ben her, her işten anlarım abi ya. İş zora geldi mi öyle de öğreniyor ki insan vallahi.
Tabii ki, tabii ki. Biraz da isteğe bağlı. Ben bu kızı mesela reçmeci de yapabilirim.
Niye? Zayıf diye mi?
Ee, parmakları ince, hareketli.
Hani bakayım.
Hmm, benim parmaklar biraz afilli. <laughs> Pardon. <laughs> Bu tırnaklarla iş görülür mü?
Tırnaklar da görülmez.
Görülmez mi?
Görülmez. O tırnakları kesmemiz lazım maalesef.
Beni şimdi işe alsan ilk işin tırnak mı kesmek olacak?
Tabii ki. Tırnaklara çok takıntılıyız özellikle.
Niye?
E, şimdi sağlık açısından da önemli makinede. O tırnaklar sıkıntı yapıyor.
Aa, ben başlamadan kovuldum vallahi.
Tabii.
<laughs> Tırnakları kestik. Tamam da ben şimdi sosyal medyayla çok fena haşır neşirim, söylemesi ayıp da. Hani o telefona bakmak biraz nasıl olacak?
Şimdi şöyle, bizim mola saatlerimiz var. O mola saatlerinde tabii ki uğraşabilirsin telefonla ama onun haricinde işbaşı saatlerimizde telefon kutularımız var. Ee, e tabii elemanlar işbaşı yaptığında telefonları kutuya koyup paydos yaptıklarında telefon alma hakkına sahip.
Aa! <laughs> Telefonları topluyorsun yani.
Tabii ki.
Ay ben burada hayatta çalışamam, ölürüm. on dakika telefona bakmazsam benim kalbim durur.
Maalesef yapacak bir şeyimiz yok.
Yani böyle yanımda dursa ben şöyle bir kaydır yapsam.
O, mü- o mümkün değil.
Bir story de mi yok?
Kesinlikle.
O, o zaman ben burada hiç çalışamam vallahi. Kendimden umudu kestim. <laughs>
Kesinlikle.
Sizin tarafınızda havalar böyle. Bir bakalım içeride çalışan hanımlar, beyefendiler sizin hakkınızda ne diyor? Dedikodu var mı? Memnunlar mı? Pek mi yüzün asıldı Anıl abi? Niye?
Yo, ben bizden memnun olduklarını eminim yani.
Nereden biliyorsun?
Elemanlarımı tanıyorum.
Tanıyorsun.
Tabii ki.
Zaten tanımazsan çalışılmaz değil mi abi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada aile gibi oluyorsunuz artık.
E, tabii.
Hadi bakalım bakalım bu hanımlar ne yapıyorlar? Kızlar, kızlar. Ama öyle ben de dağ bayır tozu yutuyorum tatlım.
Çalışıyoruz bizler de. Evet.
Ne yapıyorsun burada? Sen evli misin, bekar mısın?
Burada oval yok, ben bekarım. Overlock makinesi çalıştırıyorum.
Ha.
Ee, arkadaşlarıma ürün yetiştirmeye çalışıyorum.
İşinden memnun musun Fatma?
Ben işimden çok memnunum. Öncelikle bize bu fırsatı sunan e, Sayın Kaymakamımız Alper Balcı'ya çok teşekkür ediyorum. Tabii ondan sonra e, şefimiz e, Anıl Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, bana makineyi Anıl Bey öğretti. E, Anıl Bey bence hani e, bulunmaz yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Her eve lazım dediğiniz gibi. E, yani bu overlock'ta da kendisi bana öğretti. Şu anda e, yapabiliyorsam, başarabiliyorsam onun sayesindedir. E, ona da çok teşekkür ediyorum.
Evde sorun oluyor mu işe gelmen?
Yok, hiç sorun olmuyor. Hani e, şöyle bir düşünce var aslında, doğudaki kadınlar çalışamaz, yapamaz gibi. Aslında bu e, iş olanaklarımızın kısıtlı olmasından dolayı. E, eğer hani iş fırsatlarımız olsaydı biz bu alanda e, kadın olarak hani kadının yapamaz, edemez o düşüncesini e, biz bu şekilde yıkıyoruz aslında. E, burada hem ekonomik özgürlüğü kazanıyoruz, hem sosyalleşiyoruz. Biz burada bir aileyiz. Bir abi kardeş, e, usta öğretici çırak ilişkimiz var bizim burada.
Vallahi Anıl Bey seni öyle bir yetiştirmiş ki maşallah. Hem ellerini yetiştirmiş hem çeneni yetiştirmiş. Öğretmiş de öğretmiş. Ne bulduysa <laughs> öğretmiş.
Ama şimdi gerçek, ama şimdi gerçekleri söylüyorum. <laughs>
<laughs> Ha bu çenebaz mıydı?
Yok ama şimdi gerçekleri söyleyince hani şu an o karşımda değil demiyorum.
Anıl Bey hemen yetişti.
Hani e, var olan şeyi söylememiz gerekiyor ki aldığımız...
Ama Anıl Bey karşıda duruyor. Nasıl dedikodu yapacağız? Yapamayız ki böyle.
O zaman hemen yana kaysın.
Aynen, Anıl Bey'i gönderelim lütfen. Anıl Bey sizi görmeyelim. İçerideki hiçbir hanım sizi görmesin rica ediyorum.
Yok olur mu? O olmazsa biz nasıl yapacağız? Mesela iğnem kırılıyor ya da ipim kopuyor. Hemen çağırıyorum sağ olsun hemen gelip yapıyor. Ee, hani işin heyecanından biraz daha hızlı. Zaten şurada gördüğünüz gibi hedefimiz üç bin. Biz şu anda iki bin beş yüz tane ürün çıkarıyoruz.
Hı hı.
Toplam akşam e, yani altıya kadar biz dokuz bin, sekiz bin beş yüz ürün çıkarıyoruz.
Maşallah. Maşallah. Aynen.
Ee, şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Hani bu e, izledikten sonra doğudaki kadınlara özellikle. E, çıkın çıkın gelin, çalışın. E, asla bir erkeğin eline bakmayın. Ekonomik özgürlüğünüzü ve sosyalleşmenizi tavsiye ediyorum. E, ben burada başladım, tekstille başladım. Umarım e, hayatımda daha iyi yerlere, daha farklı yerlere geleceğim. Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Canım benim.
E, evet, yani bu fırsatı bize sundukları için hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki de geldiler. Siz de iyi ki geldiniz.
Aferin sana ya.
Çok teşekkür ederim.
Sana kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Senin ipin kopmuştu.
İpim, ipim koptu, onu ben bir yapayım.
Ama senin makinanı ben biliyorum. Dur ben bir yapmaya çalışayım. Gel Fatoş'cum.
Tamam.
Bizim yönetmen Fatoş, sen Fatoş. Bu Fatoşlar da çok çenebaz oluyor. O da çok konuşuyor biliyor musun? Ne yapsak beğenmiyor. Kendi kendime söylemeyeyim de şimdi kaynanalar gibi. Ay. <laughs> Bu ben bunu cımbızla takamam galiba. Bakalım unuttuk mu unutmadık.
Evet oldu.
Oldu tabii ki.
Çalışmak zor geliyor mu? İlk başlarda biraz zor geliyordu. Ama annemin söylediği bir kelime vardır. Ekmek çiğnenmeden yutulmaz. Onun için e, her zaman işine odaklan, yap. Biz de elimizden geldiğince burada çalışmaya, ilerlemeye devam edeceğiz.
Bravo. Bravo. Peki eve gidince ev işi de yapıyor musun?
E, yapıyorum tabii ki de. Annem biraz rahatsız olduğu için.
Evet. Evet.
Adın ne canım?
Dila.
Dilan, ne yapıyorsun burada?
Ee, burada ne yapıyorum? Ben burada e, rençbeciyim. Diğer bir adıyla paçacıyım. Ee, evet, paça yapıyorum.
Paçacı mısın? Ay paçacı deyince aklıma benim paça çorbası geliyor kız.
Evet, normalde hep öyle oluyor ama işte hani e, direkt rençbe deyince de pek şey olmuyor.
Ha.
Paçalıları kalkındı çok.
Senin evde durumlar nasıl Dilancığım?
Ee, benim evde ben evde pek kalmadım. Ben öğrenciydim. Ee, dışarıda okudum hep ama okulu bitirir bitirmez bir ay boş kaldım.
Aha.
Ondan sonra bir aydan sonra burada bir tekstil açılacağını öğrendim. Direkt geldim Anıl Bey'in yanında konuştuk falan. Ondan sonra işe alındım. Ee, aslında Anıl Bey beni makineye almayacaktı ilk başlarda.
Ortacı mı olacaktın?
Ee, bilmiyorum artık orasını <laughs> söylemedi bana ama yani çok fazla ağladım, zırladım. En sonunda kendimi makineye oturttum. Çok istiyordum.
Ya yani ah. <laughs> Ben de senin gibiyim biliyor musun? Tuttuğumu koparmayı severim.
Ben de çok istedim.
Canım bir şey istiyorsa, bir şey yapmak istiyorsam, kafama koyduysam yaparım. Sen de demek ki öyle bir şey görmedi, yapamayacağını düşündü Dilan ha?
Ee, yani ondan değil hani belki de e, zaten şöyle biz buradan sonra sadece burası olmayacak. E, bundan birkaç ay sonra inşallah hedefleri e, bin, bin beş yüz kişilik bir yer açmak.
Hı hı.
Orada biz e, burada çalışan bir doksan üç kişilik ekip orada eğitmen olarak devam edeceğiz. Yani burada kimse e, makineyi öğretmemezlik yapmayacak. Herkese makineler teker teker öğretilecek. Hani e, benim de herhalde sıram daha gelmemişti ama ben biraz kendimi erken aldım. <laughs> Öyle yaptım.
Burası olmasaydı ne olacaktı peki?
E, burası olmasaydı e, ben de diğer e, arkadaşlarım gibi evde olacaktım. Biliyorsunuz ki doğu şartları biraz daha batıya oranla e, sıkıntılı. O yüzden hani evde olacaktık ama ben pek ev hayatına alışkın değilim.
Hı hı.
Hep dışarıda olduğum için çok sıkıntı çekecektim. İyi ki de buraya geldim. İyi ki de e, Anıl Beyler geldi buraya. Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Dilancığım, sen şimdi eğitim için gittin, geri buraya döndün. E, iş olanağı da yok. Ne- neler hissettin? Psikolojin nasıl oldu?
Ee, şöyle ki psikolojim yerle birdi gerçekten. Hani o bir ay o kadar sıkıntılıydı ki benim için.
Ay.
Çok hani kimseyle konuşma ihtiyacı yani konuşabileceğim kimse yoktu burada. Herkes e, dışarıda, çevrem dışarıda. Evet ailem buradaydı ama ailemle de o kadar çok hani dışarıda olduğum için hep pek bir şeyim olmuyordu hani konuşma falan böyle.
Yani neticede hayata karşı bir umudun oldu.
Tabii ki de yani şu an sadece hani benim kendi umudum değil, e, bizim geride bin beş yüz kişi buraya başvurmuş. Hani onlar için de biz birer umuduz. Şu an sadece kendimi düşünmüyorum ben. E, geride kalanları da düşünüyorum.
Ne güzel.
Onlar da sonuçta eğer biz burayı şimdi e, kalkındırmazsak e, buran, yani kapatıp giderler neticesinde. E, onlar giderse yine hani boş kalacak. E, öyle bir şey de tepemiz.
Buraya da çalışacak adam lazım.
E tabii ki de çalışacak adam lazım. Sonuçta bizim burayı e, ayakta tutmamız lazım.
Aynen.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Üniversite okuduktan sonra makinacı olmak sana ne hissettirdi?
Makineci olmak şöyle, e, ilk başlarda ben e, bayağı bir zor algıladım öyle söyleyeyim. Anıl Bey belki de bu konuda haklıydı oturtmama konusunda. Ama e, şöyle hani e, ben kendi tekniklerimi uygulamaya çalışıyordum ama Anıl Bey'in e, e, bazı el hareketleri vardı.
Niye?
Onları göstermeye çalıştı. Ben onları inatla yapmıyordum.
Hı hı.
Aslında onları öğrendikten sonra Anıl Bey'in neden onları öğretmek istediğini çok iyi anladım. Ama ben hep başıma buyruk biri olduğum için biraz sorucu.
Ay bu, bu kötü bir şey hayatım. Bunu törpüleyeceksin.
E, yok zaten ben burada öğrendim bunu.
Laf dinleyeceksin. Bunu burada öğrendin değil mi?
Yani hani bunu burada öğrendim. Anıl Bey sayesinde bunu öğrendim.
Dikişteki hanımları anladık da bir de erkekler neler hissediyor. Bir de ona bakalım.
Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adın ne abi?
Emin.
Emin abi, sen de havalar nasıl?
Ben de havalar fena değil yani. Güzel.
Nasıl nasıl esiyor yani?
Ne hafif rüzgarlı ne fazla sıcak. İyi.
Kar yok mu kar?
Kar var.
<laughs> Soğuk, ayaz yok mu?
Evet var var. Var onlar var aynen.
Var değil mi?
Çok şükür.
Mutlu musun abi?
Mutluyum.
Niye mutlusun?
Hayatta mutlu. E, bir işim var.
Hı hı.
Çalışıyorum.
Hı hı.
Kazanıyorum. Güzel yani huzurluyum.
Ne güzel ya, mesleğin de var.
Evet. Mesleğim de var aynen.
Sen bunu burada mı öğrendin?
Burada öğrendim. Evet.
Oo. Peki bundan önce ne yapıyordun Emin abi?
Başarılıyım. Bundan önce e, kafede çalışıyordum. PlayStation kafamda. Sonra telefon dükkanında çalıştım.
Hı hı. Peki Diyadin'de erkekler başka ne iş yapıyor abi?
Yani Diyadin'de genelde ya sıkıntı yok.
Ya ben sana abi diyorum ama saygıdan diyorum. Hani yaşın büyüklüğü küçüklüğünden değil.
Ya sıkıntı yok.
Hı hı.
E, Diyadin'de genelde işsizlik var. E, batıya gidiyoruz, çalışıyoruz. E, dört beş ay inşaatlarda. Yine buraya dönüyoruz. Yazın işte tarlalarda çalışıyoruz. Çok.
Çoluk çocuk var mı?
Yo ben evli değilim, bekarım.
Aa niye? Kaç yaşındasın?
Ben otuz iki yaşındayım.
Aa geç kalmışsın. Muhakkak bir görücü usulü birini bulmuşlardır.
Yani e, genelde söylüyorlar da annem daha çok söylüyor.
Ne diyor? Evlen artık kurtulayım senden.
Evet evet aynen.
Benim annem de diyor yeter artık evlen kurtulayım senden diyor.
Evlen diyor artık. <laughs> Evet. Ama ben e, başlık parası da var tabii burada.
Başlık parası mı?
Aynen. Var var burada. Gidiyorsun otuz kele altın. Cumhuriyet altını.
otuz kelle altın mı?
Tabii. Arkadaştan yirmi sekiz altın aldılar.
Aa, aa.
Kendisi şurada. <laughs> yirmi sekiz geçen gün.
Ben buna gerçekten karşıyım.
Aynen.
İnsanlar birbirleriyle istediği zaman, istediği şartlarda evlenebilirler.
Aynen. Kesinlikle.
Bu bir özgürlük olmalı yani, aynen.
Satılık değil. Tabii. Aynen.
Beni gerçekten Diyadin şaşırttı. Baksana ne güzel çalışıyorsunuz. Burada insanlar e, ekmeklerinin peşinde, herkese okumak istiyor.
Tabii tabii tabii.
Kızlarla konuştuk, ne güzel kendilerini ifade ettiler, anlattılar.
Aynen aynen.
Aslında bu algı da güzel bir şey.
Tabii kesinlikle.
Vallahi bravo, tebrik ederim.
Teşekkür ederim sağ olun.
Emin abi sanki ses, senin sesin yanık gibi geldi bana.
Yani genelde bu bölgede e, ses yanık oluyor evet.
Aynen abi, bizim bölgemiz böyle Doğu Anadolu dedin mi bir yanık ses olur yani, aynen.
Evet evet. Aynen artık. Aynen. Havasından mı artık suyundan mı?
Bu makinenin başındasın, kendi kendine çalışıyorsun.
Evet.
O an kafan, moralin bir şeye bozulmuş. Kendi kendine derdini anlatacaksın, bir türkü yakacaksın. Neyi söylersin?
Müslüm Baba'dan söylerim.
Hadi söyleyelim.
Evet. Söyleyelim mi? Evet.
Bizim gönlümüze
Hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eden, şu uzayıp giden yıllar utansın.
düşüren kim bu aşkı dillerden dile?
Dillerden dile isyan eder oldum şansa kadere.
İsyan eder oldum şansa kadere.
Sizin de sesiniz güzel abi.
Aynalar yaşlanmış gösterse bile.
Gösterse bile bizi bizden alıp giden yıllar utansın.
Yıllar utansın, yıllar utansın. Çok mersi canlarım.
Çok mersi. Teşekkür ederim. Bir halay çekelim burada kızlarla. Bir mola verebilir miyiz Anıl Bey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.